Yapay zeka işlerimizi elimizden alacak mı? Bu soruyu duymaktan sıkıldınız mı? Peki size yapay zekanın yok ettiği her iş için onlarca yeni ve heyecan verici kariyer fırsatı yarattığını söylesem? Bugün önümüzdeki 5 ila 10 yıl içinde patlama yapacak, belki de adını bile duymadığınız 15 yeni mesleği mercek altına alıyoruz. Hazırsanız geleceğe yolculuğumuz başlasın. İlk durağımız prompt mühendisliği. Yapay zekaya doğru soruları sorarak en iyi cevapları alma sanatı diyebiliriz. ChatGPT gibi araçlar yaygınlaştıkça onlarla en verimli şekilde iletişim kurabilen profesyonellere olan ihtiyaç patladı. İletişim, yaratıcılık ve analitik düşünme burada anahtar. Türkiye'de bu alana girmek için bol bol pratik yapın, farklı yapay zeka modellerini deneyin ve online topluluklara katılın. Sırada yapay zeka eğitmeni var. Bu kişiler yapay zeka modellerine veri sağlayarak, hatalarını düzelterek ve onlara yeni şeyler öğreterek onları daha akıllı hale getiriyor. Tıpkı bir öğretmenin öğrencisini yetiştirmesi gibi. Veri kalitesi her şey olduğu için bu meslek kritik. Detay odaklı olmalı ve sabırlı bir yapıya sahip olmalısınız. Türkiye'de Kaggle gibi platformlarda veri setleriyle çalışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Gelelim yapay zeka etik uzmanına. Yapay zeka kararlar alırken adil mi, ön yargılı mı? İşte bu sorulara cevap arayanlar onlar. Teknolojinin karanlık tarafını aydınlatıyorlar. Hukuk, felsefe ve teknoloji bilgisi bu rolde birleşiyor. Özellikle Avrupa Birliği'nin yapay zeka regülasyonları gibi gelişmeler bu alandaki ihtiyacı tüm dünyada artırıyor. Türkiye'de hukuk ve teknoloji alanında çift anadal yapmak veya bu konularda yüksek lisans programlarına yönelmek harika bir başlangıç olabilir. Şimdi biraz daha yaratıcı bir alana geçelim. Yapay zeka destekli içerik üreticisi. Metin, görsel, müzik üreten yapay zeka araçlarını kullanarak çok daha hızlı ve çeşitli içerikler hazırlayan profesyoneller. Midjourney ile görsel üreten bir sanatçı veya Jasper ile blog yazan bir pazarlamacı düşünün. Yaratıcılık ve teknolojiye adaptasyon en önemli beceriler. Bu alanda başarılı olmak için güncel yapay zeka araçlarını sürekli takip etmeli ve denemekten korkmamalısınız. Bir diğer önemli rol ise yapay zeka sistem entegratörü. Farklı yapay zeka araçlarını ve yazılımlarını bir şirketin mevcut sistemlerine sorunsuzca dahil eden kişilerdir. Örneğin bir e-ticaret sitesine yapay zeka tabanlı bir müşteri hizmetleri botu entegre etmek gibi. Problem çözme ve geniş bir teknoloji bilgisi gerektirir. Türkiye'de bulut bilişim ve API yönetimi gibi konularda uzmanlaşarak bu alana hazırlanabilirsiniz.
Sırada makine öğrenmesi operasyonları, yani MLOps mühendisi var. Yapay zeka modellerini geliştirmek bir şey, onları canlıda milyonlarca kullanıcının hizmetinde sorunsuz çalıştırmak bambaşka bir şey. MLOps mühendisleri bu süreci otomatize eder ve yönetir. DevOps kültürünün yapay zekaya uyarlanmış hali diyebiliriz. Yazılım mühendisliği ve sistem yönetimi tecrübesi olanlar için harika bir kariyer yolu. Peki, bu kadar veri ve model arasında kaybolmamak için ne lazım? Veri küratörü. Yapay zekanın beslendiği verilerin kaliteli, temiz ve etiketli olmasını sağlarlar. Çöp veriyle beslenen bir yapay zeka çöp sonuçlar üretir. Bu yüzden veri küratörleri projenin temelini sağlam atar. Detaycılık ve veri analizi yeteneği şart. Yapay zeka iş geliştirme yöneticisi ise yapay zeka teknolojilerini kullanarak şirket için yeni gelir kapıları ve iş modelleri oluşturan kişidir. Teknoloji ile ticari zekayı birleştirirler. Pazarı iyi okumalı ve stratejik düşünebilmelisiniz. MBA programları ve teknoloji odaklı startup tecrübesi bu rol için harika bir zemin hazırlar. Robotik süreç otomasyonu, yani RPA geliştiricisi, tekrarlayan ofis işlerini yazılım robotlarına devreden profesyoneldir. Faturalandırma, veri girişi gibi sıkıcı işleri otomatize ederek insan çalışanların daha yaratıcı işlere odaklanmasını sağlarlar. Analitik düşünme ve süreç analizi becerileri öne çıkar. Yapay zeka güvenlik uzmanı, yapay zeka sistemlerini siber saldırılara, veri sızıntılarına ve manipülasyonlara karşı koruyan siber güvenlik kahramanlarıdır. Modellerin zayıf noktalarını bulup kapatırlar. Siber güvenlik bilgisi ve yapay zeka mimarisi hakkında derinlemesine anlayış gerektirir. Artırılmış gerçeklik ve yapay zeka geliştiricisi. Fiziksel dünyayı dijital bilgilerle zenginleştiren AR uygulamalarını yapay zeka ile daha akıllı hale getirirler. Örneğin bir mobilya uygulamasında yapay zeka odanızın tarzına en uygun koltuğu önerebilir. 3D modelleme, oyun motorları ve yapay zeka bilgisi bir arada olmalı. Otonom sistemler tasarımcısı. Sürücüsüz arabalar, teslimat dronları gibi kendi kendine hareket edebilen sistemleri tasarlarlar. Bu, sensör teknolojisi, yapay zeka ve robotik gibi birçok disiplini birleştiren karmaşık bir alandır. Mühendislik geçmişi olanlar için heyecan verici bir gelecek sunuyor. Doğal dil işleme, yani NLP uzmanı. İnsan dilini anlayan ve üreten yapay zeka modelleri üzerinde çalışırlar. Sohbet botları, çeviri uygulamaları, duygu analizi gibi teknolojilerin arkasındaki beyinlerdir. Dilbilim ve bilgisayar bilimleri bilgisi bu alanda çok değerlidir. Yapay zeka donanım mühendisi.
Yapay zeka algoritmalarını en hızlı şekilde çalıştıracak özel çipler ve işlemciler tasarlarlar. Google'ın TPU'ları veya Nvidia'nın GPU'ları gibi. Bu, yazılımın sınırlarını zorlamak için donanımın gücünü kullanma sanatıdır. Elektronik mühendisliği ve bilgisayar mimarisi bilgisi temeldir. Son olarak bilişsel bilimci. İnsan beyninin nasıl öğrendiğini, düşündüğünü ve karar verdiğini inceleyerek daha insansı yapay zeka modelleri geliştirmeye yardımcı olurlar. Psikoloji, nörobilim ve bilgisayar bilimlerinin kesişim noktasında yer alırlar. Bu, yapay zekanın gelecekteki en felsefi ve derin alanlarından biri olabilir. Gördüğünüz gibi yapay zeka sadece işleri yok etmiyor, aynı zamanda yepyeni bir profesyonel evren yaratıyor. Peki, tüm bu mesleklerden çıkaracağımız ders ne? İşte size geleceğin meslek haritası niteliğinde 5 anahtar madde. 1. Sadece teknoloji değil, insanı da anlayın. Etik, iletişim ve psikoloji gibi sosyal bilimler hiç olmadığı kadar değerli olacak. 2. Sürekli öğrenmeye açık olun. Bugün popüler olan bir araç yarın eskiyebilir. Adaptasyon en büyük gücünüz olacak. 3. Disiplinler arası çalışın. Hukukçu bir kodlamacı, pazarlamacı bir veri analisti olun. Sınırları kaldırın. 4. Yaratıcılığınızı ve problem çözme yeteneğinizi geliştirin. Makinelerin yapamadığı şeyleri yapın. Ve 5. Pratik yapın. Teoride kalmayın, kendi küçük projelerinizi geliştirin, topluluklara katılın ve deneyim kazanın. Gelecek, teknolojiyi bir tehdit olarak görenlerin değil, onu bir araç olarak kullanıp kendini geliştirenlerin olacak. Siz hangi mesleğe daha yakın hissettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve geleceğin mesleklerine dair daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.